Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Nissan Townstar'ın incelemesini yapacağız. Özelliklerine değineceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bize destek olmanın hem ücretsiz hem de en kolay yoludur. Bu videomuzda öncelikle otomobil dışında hafif ticari bir araç olan Nissan Townstar'ın özelliklerini inceleyeceğiz. Genellikle otomobilleri incelerdik, onların detaylarına inerdik. Bu sefer biraz daha farklılık yapıp ülkemizde de çokça tercih edilen, normal şartlarda da binmek için alınabilen hafif ticari bir aracın incelemesini yapacağız. Neden? Çünkü Nissan tarafından gelen bir araç. O yüzden hem de elektrikli taraftaki bir hafif ticari olduğu için de incelemesini yapma gereği duydum. Bu videomuzda Nissan Townstar'ın özelliklerini hep birlikte inceleyelim. Renault Kangoo'nun ikiz kardeşi olarak piyasaya giriş yapan Nissan Townstar hem benzinli hem de tamamen elektrikli versiyonlarıyla dikkat çekiyor. Dediğim gibi elektrikli versiyon olarak kombi seçeneği sunuluyor. Aracın ismini Townstar olarak okuyorum. Townstar olarak da söyleniyor olabilir. Ona da hiç bakmadım aslında. Ben Townstar olarak bu videoda geçireceğim. Siz de doğrusunu biliyorsanız yorum bölümünden belirtebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Öncelikle Nissan Townstar'ın motor seçeneklerine ve performans özelliklerine bakalım. Türkiye'de iki farklı motor tipiyle karşımıza çıkıyor. İlk olarak 1.3 litre hacmindeki benzinli motor 4 silindirli yapısıyla dikkat çekiyor ve 130 beygir güç ile 240 Nm tork üretiyor. Bu motorun tüketim verilerine baktığımızda ise karma kullanımda yaklaşık olarak 7 litre yakıt tükettiğini görüyoruz. Böylece şehir içi ve uzun yolculuklarda oldukça dengeli bir performans sunuyor. Tabi Nissan tarafında genellikle dizel motorlar da olurdu. Artık dizeli neredeyse bırakma noktasına geldik. Elektrikli araçlarla birlikte dizel araçların neredeyse esamesi bile okunmuyor. En azından Avrupa'da böyle. Ülkemizde yine satılacak araçlar arasında yer alacaktır. Fakat Avrupa'da artık hem düşük hacimli hem benzinli ya da elektrikli araçlara daha çok yoğunlaşılıyor. Elektrikli versiyona geçtiğimizde ise 90 kW yani 120 beygir güç üreten elektrikli motoru 245 Nm tork değeriyle hemen hemen benzinli versiyonuna başa baş bir performans sergiliyor. Elektrikli Townstar'ın maksimum hızı ise 132 km/s olarak sınırlandırılmış. Bunun da sebebini daha önceki videolarımızda bahsetmiştik zaten. Burada da tekrarlamamız gerekirse elektrikli araçlar yüksek hızlara çıktığınızda daha fazla tüketim yaptığı için en azından menzil değerlerini belli bir seviyede tutmak için genellikle araç üreticileri maksimum hızı sınırlandırıyorlar. Bundan dolayı da bu aracın maksimum hızını 132 km/s olarak sınırlandırmışlar. Bu da hafif ticari bir araç için çok da yüksek bir değer değil. Yani bunun daha üstüne çıkılabilirdi. 132 km/s biraz düşük kalmış diyebilirim. Başlıca dezavantajı da budur. Kombi modelinde ise sadece elektrikli motor bulunuyor. Benzinli motoru bulunmuyor. Kombi dediğimiz modeller ise hafif ticari araçlar için camlı versiyonlar olarak paylaşılıyor. O yüzden eğer ki Doblo tarzı hafif ticari araçlar kullanmayı seviyorsanız Nissan Townstar tarafında sadece elektrikli versiyonları bulunuyor. Yine diğer teknik verilerinden devam edersek 45 kWh kapasiteli 400 voltluk bir batarya ile beslenen araç WLTP standartlarına göre karma kullanımda 281 km, Şehir içi kullanımda ise 395 km menzil sunuyor. Bu değerler yine söylemem gerekirse düşük değerler. Hatta şarj tarafında da benim için düşük değerlere sahip olduğunu da söylemem gerekiyor. Aslında bu aracın elektrikli tarafta bekleneni çok da karşılayacağını düşünmüyorum. Elektrikli araçların olmazsa olmazı olan şarj performansına baktığımızda ise Nissan Townstar 22 kW'a kadar AC şarj kapasitesine sahip olan bir araç. DC hızlı şarj tarafında ise 80 kW'a kadar destek sunuyor. Bu sayede batarya %15'ten %80'e 37 dakikada dolabiliyor. Yine bu değerin de çok yüksek bir değer olduğunu söylemem gerekiyor. Hem batarya kapasitemiz düşük, hem menzilimiz düşük, hem de üstüne şarj performansında beklenenin çok altında 37 dakikada %15'ten %80'e bir şarj performansı var. Yani bu kadar küçük bir bataryaya en azından yarım saatlik ya da 25 dakikalık bir şarj süresi olması gerekiyordu. En azından şarj etme altyapısında da 80 kW yerine en azından daha yüksek bir değer olması bu aracı alacaklar için daha avantajlı bir noktaya taşırdı. Bu şekliyle çok da iddialı bir araç olduğunu söyleyemem. Gelelim Nissan Townstar'ın farklı versiyonlarına ve kullanım alanlarına göre sunduğu avantajlara. L1 ve L2 olarak adlandırılan iki farklı uzunluk seçeneği mevcut. L1 versiyonunda uzunluğu 4488 mm iken L2 versiyonu 4910 mm uzunluğunda ve yükleme hacmi konusunda da önemli bir avantaj sunuyor. L1 versiyonunda 3.3 metreküp olan yükleme hacmi L2 versiyonunda 4.3 metreküpe çıkıyor. Özellikle uzun versiyonlarda 831 mm genişliğindeki sürgülü kapı yükleme ve boşaltma işlemlerinde büyük kolaylık sağlıyor. Zaten hafif ticari araç olduğu için bu detayların iş konusunda bu arabayı düşünenler için önemli detaylar olduğunu söylemem gerekiyor. Kombi versiyonuna özel olarak sunulan özelliklere değinmemiz gerekirse sadece elektrikli versiyonunda tercih edilebildiğinden bahsetmiştim. Bunun yanı sıra günlük kullanımı çok daha konforlu hale getiren çift bölgeli otomatik klima, LED ön farlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi gibi özelliklerle donatılmış. Ayrıca teknoloji meraklılar için de 7 inçlik dijital gösterge ekranı, 8 inçlik dokunmatik multimedya sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği gibi detaylar da eklenmiş. Townstar Kombi'nin daha üst paketi olan Platinum versiyonunda ise teknoloji ve güvenlik ekipmanları bir adım daha ileri taşınıyor. 10 inç dijital gösterge ekranı, otomatik park sistemi, akıllı çevre görüş sistemi, kablosuz şarj ünitesi, adaptif hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi ve ısıtmalı ön koltuklar gibi pek çok premium özellik standart olarak sunuluyor. Son olarak araçların fiyatlarına da değindikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Nissan Townstar'ın Türkiye fiyatı benzinli versiyonunda 999.000 TL'den başlıyor ve donanım seviyesiyle motor ve şanzıman tercihine göre değişiklik gösteriyor. Bu noktada ticari tarafta biraz iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Elektrikli versiyonda ise fiyatlar 1.8 milyon TL'den başlayıp 1.9 milyon TL'ye kadar çıkıyor. Yani net fiyat vermem gerekirse 1 milyon 809 bin TL'den başlıyor. 1 milyon 919 bin TL'ye kadar yükseliyor. Videomuzun sonuna gelirken neden hafif ticari bir araç incelemesi yaptığımızı da sizlerle paylaşmadan geçmeyeyim. Genellikle insanlar artık fiyatların o kadar yükselmesinden dolayı değerlendirmeleri yaparken fiyat uygunluğuna bakarak yapıyorlar.
Öyle ki Peugeot Rifter tarafında mesela insanlar SUV tercih etmek yerine Peugeot Rifter'ı tercih edebiliyorlar. İkinci el tarafında genellikle bu oluyor. Bunu da neden yaptıklarını kısaca bahsetmem gerekirse, genellikle SUV tarafındaki bir arabayı alırken çok pahalı, yani 2 milyonlar, en azından 1.5 milyon TL'lerin üzerine çıkmanız gerekiyor. Fakat Peugeot Rifter'ı ikinci el tarafta aldığınızda, en azından 2-3 yıllık bir aracı aldığınızda hem SUV tarafında yüksek bir araba almış oluyorsunuz, hem de bu aracın da detaylarına baktığınızda özelliklerinin nispeten güzel özellikler olduğunu söylememiz gerekiyor. Çift bölgeli klimaya kadar günümüzde olmayan araçlarda olduğu için en azından bu araçlarda özellik anlamında biraz daha dolu olduğundan dolayı insanlar hafif ticari araçlar tercih edebiliyorlar. Tabii bunların da dezavantajları bulunuyor. Neden? Kamyonet olarak geçtikleri için her sene muayeneye girmeleri gerekiyor. Vergileri yüksek oluyor vesaire gibi detayları da var. Siz bu konularda neler düşünüyorsunuz? Siz de yorum bölümünden belirtebilirsiniz. SUV yerine hafif ticari bir araç tercih eder misiniz? Bunu yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Ayrıca bu araç içinde kombi versiyonları tercih edilebilecek bir durumda değil. Çünkü sadece elektrikli versiyonda ve elektriklinin de menzili çok istediğimiz noktalarda değil. Hem de fiyatları zaten SUV fiyatlarında 1.8 milyon TL zaten SUV alırsınız. Yani bu araç özelliğinde değil de genellikle uygun fiyatından dolayı SUV yerine hafif ticari araç tercih eder misiniz? Bunları yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Fikirlerinizi ben de merak ediyorum. Bu videomuzda sizlerle Nissan Townstar'ın özelliklerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.